Anastasya'nın annesi gelince ne olacak burada sizce? Tülay, karşı karşıya gelecekler Melek Hanım'la.
Savaş çıkar.
Düğün öncesi gelecek kadın. Kadın geliyor yani.
Şimdi düğün öncesi gelecek ama Melek Hanım'ı ben bugün sanki daha böyle bir yumuşamış gördüm. Hiç şimdiye kadar evet demeyen Melek Hanım bugün ne?
Kesin bir şey düşünüyordur.
He, evet bugün ne dedi? Tapuyu, evin tapusunu, araba verirse evin tapusunu Caner'in üzerine yaparsa belki dedi.
E bu ne demek?
He.
Olmayacak bir şey demek. Kadın niye evini arabasını Caner'in üstüne yapsın?
Evet. Yani.
Ayıp değil mi ya?
Anastasia.
Hayır ama Seda Hanım şimdi kendisi vermiyor ya.
Ayıp.
O verirse.
Annemi bağlayın.
<laughs>
<laughs> Annemi bağlayın bakayım. Çağlar! Aşkım sen niye annemden bir şeyler istemedin? Bak.
Evet.
Melek Hanım oğlu için neler istiyor?
Bravo abi vallahi.
Mikrofona söyle, zaten kedi yedi kadını, hastanede yatıyor. Bildiğiniz annemi kedi yedi.
Aa, aa.
Vallahi.
Evet, geçmiş olsun. Dileklerimizi gönderelim.
Tekrar.
Allah sağlık şifa versin.
Çok geçmiş olsun ya.
Geçmiş olsun.
Onun benim kayınvalidem olması bana yetiyor. Ben başka bir şey istemiyorum.
Aslında e, hicran, bana bak, hicranla annemi karşı karşıya bu konuda getirmeliydik. Anneni biraz tembihleseydik, deseydik ki sen iste, iste deseydik.
Ha, kızıştırsaydık birazcık diyorsun ortalığı.
Acaba benim annem ne yapardı? Vallahi keşke tembihleseydik. Senin annen de yapamazdı gerçi, isteyemezdi.
Yok, yapamaz. Aynen.
İstemezdi.
İstemez.
İstemez. Annemi kedi yedi.
Nasıl yedi ya?
Bayağı e, hastanenin aciline sokak kedisi gir, direkt anneme git, saldır.
İnanamıyorum.
Gece annem ateşleniyor.
Aa.
Acile götürüyorlar o saatte doktorları olmadığı için. Hastane adını vermiyorum. Acile kedi girmiş.
Aa.
Sokak kedisi anneme bir saldır, tırna- zor almışlar. Annemin de yardımcısı böyle şey bir kadın yani.
Sübhanallah ya Resulallah.
Dedim ki ay dedim Makbule dedim ya. Bir anneme sahip çıkamadım. Nasıl oldu dedim. Dedi ki Seda Hanım vuruyorum dedi çarşafı vuruyorum gitmiyor dedi. <laughs> Dedim tabii kediyi alamamışlar elinden kaç gündür oradan tekrar ambulansla, yani yaşadığımız fıkra gibi bir olay.
Tövbe estağfurullah. O da bir şey. Evet yani.
Yani kadın ateşlendi diye hastaneye götür, sokak kedisi saldırsın.
Yani
O da niye saldırdı? Oraya bir yere yavruları mı var acaba onun? Ne oldu anne dedim.
bir şey kıskanmıştır. Yoksa saldırmaz Seda Hanım.
Bir şey var dedim orada.
Kıskandı, bir şey kıskandı o. Orada bir şey vardı.
Parçalamış ama kollarını.
Allah Allah, subhanallah.
Kaçıncı iğne bu, kaçıncı?
La ilahe illallah ya.
Allah şifasını versin dedim ki yani pes pes.
Annemi de bir kedi yedi, tövbe estağfurullah.
Bu kimsenin aklına gelmez.
Ya imkansız.
Vallahi hastanenin acilinde annemi bildiğin Oğulcan'a dedim ki oğlum anneanneni ara, ne oldu ki anne dedi.
Hani affedersin, köpek desek ısırır.
Dedim anneanneni kedi yedi. <laughs> Nasıl anne ya diyor. Dedim fıkra gibi.
Evet.
Allah Allah.
Kimse inanmaz.
Hani
Yakalayamamışlar sonra kaçıncı iğneyi hala.
belki
on yedi tane falan iğne oldu kadıncağız ya.
ooo.
Çok geçmiş olsun ya.
Ya, ya, yani hakikaten gülerek anlatıyorum ama
İyi ki de hastanedeydi, ısırdı. Yani gidene kadar mikrop yayılmadı en azından. Hemen müdahale ettiler.
Ge- Aynen verilmiş sadakası varmış bir de yani. Bir de böyle düşünün.
Evet.
Gerçekten Allah kurtardı.
Allah korudu yani. Ama ne iğne ne iğne delik deşik oldu.
Caner'i köpekler ısırdı ya.
Kıyamam ya kadıncağıza. Neyse bak ne vicdanlı bir kadın. Şimdi Sveta Hanım gelince bence güzel güzel konuş.
Yok yazık, çok üzüldüm.
Ayıp.
İnşallah.
Çocuğu, kendi çocuğunu rezil
İnşallah.
Gelişe bakacağım dedim ya, gelire bakacağım.
etme.
Bakayım nasıl geliyor, ona göre gideceğim ben de.
Güzel konuşmayı bilmiyor.
Nasıl gelecek kadın? Düğüne geliyor işte.
Ben bilmem.
Yarım kaldı Tülay'cığım.
Yani işte şimdi ben söylediğim zaman Melek Hanım bana kızıyor ama Melek Hanım biraz maddiyata fazla önem veriyor Seda Hanım. Şimdi biraz önce dedin evi arabayı yaparsa gerçekten fikriniz değişti mi Melek Hanım birazcık da olsa?
Şimdi bunu neden söylüyorum biliyor musun Tülay'cığım? Daha öncesinde ben garanti istiyorum deyip oğlumdan bunları istedikleri için şimdi ben garanti istiyorum, oğluma bunları yapacak.
Peki yaparsa evet diyecek misiniz?
Bu. Benim iste benim dediğim şartta yaşasınlar.
Önce Caner, yok bir, bir dakika, önce Caner sözleri tutsun.
Görmem, görüşmem, gitmem, gelmem, yine sevmem.
Benim hanıma neler söz verdi?
Ama yapsın oğluma.
Tutamıyor.
Ama evliliğine evet
Bir şey kalmadı ki.
Bir dakika.
diyeceksiniz öyle mi?
Evlenebilirler. Her şeyi yapsın üstüne oğlumun.
Satış oldu.
Evet.
Evlenebilirler ama benim onları affettim anlamına gelmiyor.
Ne oldu Anastasia?
Ama
Yalan
Söyle bebeğim.
şimdi
söylüyor. Çünkü o biliyor benim hanım bunu yapmayacağını. Ondan bunu
Evet,
Caner de bunu istemez ki
söylüyor.
aynen öyle bak işte.
ya.
Ya ben de istemem ki abla. Yapacaksa da kızının üstüne yapsın. Ya
O, ön-
Yani.
da kendi üstüne yapsın.
önce Caner sözleri, hangi sözlerini benim hanıma verdiyse tutsun önce, tamam mı? Çünkü o da benim hanımın sözlerini e, yok bir dakika, araba dedin, e, ev dedin, tamam mı?
Tamam işte bir nikah kaldı. Onu yapacağız. Başka bir şey yok. Tamam onlar vardı vardı. Ben annenle konuştum vardı ama hepsini elimden aldı. Ben ne yapayım?
Ama benim hanımı fark
Oh.
Bak orada hepsi.
etmiyor, tamam mı? Çünkü sen söz, sözleri verdi.
Bir kere, bir kere size bir şey söyleyeyim mi? Melek Hanım yine e, bir hamle daha yaptı. Dedi ki ben Sveta Hanım'dan o evi oğlumun üstüne yapmasını isteyeceğim. Bir de araba alsın bunu isteyeceğim dedi. Niye böyle yapıyor biliyor musunuz? Sveta Hanım'ın yapmamasından da değil. Caner bunu kabul etmez.
Ben etmem ki abla, istemiyorum ya.
O kadar hamleleri ya eder mi o çocuk?
A- Annem şey yokuş aşırıyor işi hep.
Öyle bir şey yok.
İşte o zaman senin dediğin olur. Tam iç güveysi olur.
Ya yapacaksa kızının üstüne yapsın. Yapacaksa kendi üstüne yapsın.
Böyle aynen böyle efeler gibi gidiyor çocuk.
Ben ne yapayım evini?
Karısının evi.
Yani.
Yani sonuçta birlikte yaşayacaklar. Çocuk da çalışacak.
Ya da kayınvalidemin evi derim giderim yani.
Yok, Elena'nın evi.
Yani.
Yo Elina'nın olursa ben yaşamam orada.
Benim, benim isime, benim isime olacak.
Yaşayacağız.
Yok ben söyledim.
Senin Elena.
Ama
Anastasia, sen bu, bu hayatını yaşamak mı istiyordun? Baksana, baksana. Sen gerçekten prenses gibi e, yaşamak istedin hayatın boyunca. Baksana sen onunla Çay da içmezsin. O senin çocuklarınla da oynamayacak, hiçbir şey yapmayacak. Senin çocuklarının sadece a, sadece bir anne, anneanne olacak.
Onları bizim hayatımızda yok olacak. Evet. Ama
Babaanne. Ay yok, anneanne olacak.
ama e, yer ev gerçekten senin olacaksa ve bunu ben mesela kabul ediyorum. Çünkü sen benim ablamsın. E, sen e, yani biz orada yaşayacağız. Mecbur orada yaşamak, tamam mı? Ben başka, bir dakika, ben başka yerde yaşamak istemiyorum.
Şimdi bak ben...
Yer Elina'nın ev olacaksa bu, ben orada yaşayacağım, tamam mı?
Şimdi bak Anastasia, senin anlamadığın ne var biliyor musun? Ben Elina'nın olan hiçbir yerde bulunmam. Hiçbir yerde bulunmam.
Sen de baş... Caner mecbur, mecbur.
Annen gelecek ya buraya bak. Ben annenle konuşacağım. Diyeceğim ki böyleyken böyle. Tercümanla konuşacağım. Bir şekilde konuşacağım.
Aa. Evet.
Ya kendi üstüne yap ya kızının üstüne yap.
Evet.
Ya
Ben de istemiyorum. Ama Elina'nın üstüne yaparsan ben o evde yaşamam.
Onun
Aa.
yaşayacağız.
hallolacağına ben inanıyorum.
Ben söyleyeceğim abla.
Annemize her şey anlatacağım.
Ben yaşamam çünkü Elina'nın olduğu hiçbir yerde.
Oraya e, kadının da takılacağına pek inanmıyorum.
Ben başka yerde.
Efendim Nurhan?
Caner'cim ya anlaşamazsan Silveta Hanım'la ne olacak?
Valla
Elina'nın üzerine yapacağım diye diretirse evini.
yok, ben direteceğini zannetmiyorum abla. Diretirce, diretirse de artık bir şekilde konuşacağız. Başka bir orta yol bulacağız. Yapacak bir şey yok.
Ne yapacaksın?
Ben Elina'nın olduğu hiçbir yerde bulunmam.
Sokakta yaşa.
O görüntüyü bulsunlar.
Yarın bir gün bir şey olsa çık evimden dese çıkartır beni, onun evi.
E,
Ama kusura bakma benim
Tabii ki çıkartacak.
Niye yaşayacağım ben onun evinde ya?
ablam o.
Burada zaten ona böyleyiz. Bir de orada daha beter olacağız.
Sokakta yaşa.
Melek Hanım, Melek Hanım buraya canlı yayına gelip evrakları yırtma nedenini Caner'in şu görüntülerine bağladı. <coughs> İzleyelim.
Anastasya'nın annesinin Rusya'ya daveti üzerine Caner konsolosluğa gerekli belgeleri imzalamaya gitti.
Anneciğim, ne kadar kalbim kırık da olsa, ne kadar gönlüm buruk da olsa yine de ben bu Rusya'ya gitmek zorundayım. Bu kızı daha çok böyle bekletemem. Bu nikahı yapmak zorundayım. Tamam, şu an çok kırılacaksın. Bunu gördüğün zaman çok üzüleceksin biliyorum ama benim de yapacak başka bir şeyim kalmadı. Beni bu duruma sen soktun anne. Bunca borcun içine girdim, bunca sıkıntının içine girdim. Tek başıma buraya kadar ayakta durdum, mücadele ettim. Bundan sonraki mücadelemi de Rusya'da yapacağım. Ben yine seni görmeye geleceğim anne. Sen benim annemsin. Ben yine Türkiye'ye geleceğim, seni göreceğim. Hani evladın olarak. Ama Anastasia'yı sana getirmem, bunu programda da söyledim. Ben şimdi konsolosluğa geldim anne. Her şey elimde. Hazır. Gideceğim, sadece konuşacağım. İşlemlerimi halledeceğim. Vallahi anne artık son noktaya geldik. İşlemlerimi başlattım. Artık Allah'ın izniyle bütün her şeyim hazır. Hemen müjdeli haberi alır almaz Rusya'ya gideceğim. Anastasia'da nikahımı kıyacağım. Sen de artık kusuruma bakma anne. Benim artık bu kızı daha çok bekletmeye gücüm kalmadı. Zaten bir dünya sıkıntının içine geldim. Bu benim evliliğimin garantisi oldu anne. Sen beni bu hale soktun. Çok üzgünüm anneciğim, kusura bakma.
Sine, sen konuşmayacaksın. Kes. Seni konuşturmak istemiyorum.
Konuşmayacağım.
Nikahlar, ikametler, bilmem işte Rusya'ya gidişler, yurt dışına çıkışlar. Al, al sana yurt dışı bak, yurt dışına bak. Al yurt dışı, al. Al sana nikah, al sana belge. Al. Al hepsini yapıştır, al. Al hepsini.
Sana gerçekten yazıklar olsun biliyor musun?
Yazıklar olsun değil mi bana? Al sana yurt dışı bak, yurt dışına bak. Al yurt dışı, al. Al sana nikah, al sana belge. Al. Al hepsini yapıştır, al. Al hepsini.
Sana gerçekten yazıklar olsun biliyor musun?
Yazıklar olsun değil mi bana? Annene sahip çıkamıyorsun.
Sen nasıl bir insansın? Ben bunları yapana kadar aylarca uğraştım.
Al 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 uğraş.
Bak iki dakikada yırttı attı onları, görüyor
Al.
Настя,
Ne yapacağım ya?
musun abla?
ты видишь?
Yazıklar olsun, ben başka hiçbir şey demiyorum ya.
Hayatınız boyunca gece gündüz kabusunuz olacağım.
Aslında Caner'in üslubu ne kadar güzeldi değil mi orada? Anneciğim kusura bakma, biliyorum kırgınsın ama artık bunu yapma zorunda kaldım. Ve Melek Hanım'ın gelip onları yırtması. Yani üslup e, farkı da var aranızda. Sen ne yaparsan yap annenle bu konuda anlaşamayacaksın.
Abla ben... Ya şöyle bir şey abla, şimdi annem de ne yaparsa yapsın her zaman benim annem ama kalbimi bu, bu şu yaptığı hareketle çok büyük kırdı.
Ne yaparsan yap.
Yani ben onları yapmak için çok uğraştım.
Neden sen oradan çok güzel sesleniyorsun da neden Melek Hanım onu e, sen annene nispet yapıyorsun gibi algıladı, onu anlamadım.
Rusya'ya çağırmak ne ya?
İşte onu ben de anlamadım.
Ne daveti, ne gitmesi, ne gelme.
E ne yapsın kadın burada?
Al gitsin hadi, yırttım her şeyi. Hadi. Hani davet kendi geliyor. Bak o gidemedi. Gidemeyecekti. Öyle bir şey yok.
Gideceğiz.
Çünkü dün Elena, bir saniye, dün Elena dedi ya, çok borcu olan gidemiyor.
İşte bak sen şimdi böyle yapıyorsun ya bak.
Bunu ben biliyorum zaten, gidemiyorsun.
Sen böyle yap yap. Ben o üç dört ay içinde borçlarımı hafifletirim, yine giderim.
Ha, para nereden
Sen
Anladın mı?
alacaksın?
çalışırsan bu Türkiye'de hafifletirsin borçları.
Doğru işlerime hep engel olduğun için çalışamıyorum sayende.
Şöyle hacizler kapıya dayandığında göreceğim ben Anastasia'yı nasıl kaçacak.
Ne dedin Elina?
Para nereden alacaksın ki? Kardeşimden mi? Asla para verme ona.
Senin kardeşinden ben hiç para almıyorum, merak etme.
Ama evet biraz...
Aha, o deme o yapıyor her zaman. Ben her şeyi biliyorum.
Ya ne demesi o yapıyor, boş boş konuşma ya. Ben tek başıma kendim yapıyorum ne yapıyorsam.
Kardeşim saçma sapan yerlere gitmiyor.
Senin kardeşinden ben elli kuruş aldığım yok.
Lüks restoranlara gidiyor. Ödeme o yapıyor.
Ki almam da.
Caner.
Ben nişanlım o benim. Ben kızdan para almam.
Ha.
Caner sakin ol, tamam mı?
Sor bakayım ben bu yaşıma kadar almış mıyım? İkisi de benim çocukluğuma kadar bilen insanlar.
Yok.
Biri annem, biri yengem.
Caner tamam yeter.
Delirtmeyin beni ya.
Sakin ol. Bir, herkes burada artık biliyor biraz zor durumu, e, ne kadar e, Melek Hanım e, size işten çıkarıyor ve e, borç olduğunu ve otuz bin e, sadece kazanıyorsunuz. Herkes bunu anlıyor. Biraz zor, tamam mı? Burada bir şey yok be.
Tamam işte en azından hiçbir şey yapmasam yine bir otuz milyar gelirim var oturduğum yerde.
Evet.
Çalışsam daha çok gelirim olur. Annemin yüzünden çalışamıyorum. Ben normalde çalışsam ek iş olarak müzisyenlik yapıyorum ve Anastasia'dan daha çok kazanıyorum. Ama şu an kazanamıyorum çünkü Anastasia daha çok kazanıyor benden.
Evet.
Çünkü annem işlerimi bozuyor.
Engelliyor.
Engelliyor.
Ve burada hep böyle olacak. Eğer biz Türkiye'de e, yaşamaya devam e, edecekse o zaman hep böyle olacak,
Kardeşim
İşte
tamam mı?
Rusya'da da aynı olacak.
ben de bu Türkiye'de yaşamayacağız diyorum sana.
Rusya'da da aynı olacak. O
Rusya'da
Gideceğiz Rusya'ya.
mesafede her şey,
Melek Hanım
Gidemiyorsun.
her şeyde Afrika'da da yaşasan aynı yapacak.
karışmayacak ki.
Evet.
Yapamaz o.
Amerika'da yaşasan aynı yapacak.
Yok, o kendime çok düşünüyor. Yok, yapamaz be.
Çünkü neden bunları yapacak? Annem Anastasia'yı gerçekten sevmedi maalesef.
Ay ben de
Bize ne?
Vallahi o da seni
sevmedim sizi.
Sevmedi.
sevmedi.
Gerçekten sevmedim. Ne seni sevmedim, ne Melek Hanım'ı sevmedim, sevmedi.
O da seni hiç sevmedi.
Kalkıp gidebilir misiniz vallahi ya?
Vallahi ben size bir tık sevmiştim.
Şu an saygılı konuşuyorum.
Bir tık.
Kalkıp gidebilir misiniz?
Ben size bir tık bir tık
Baksana.
E gidin siz.
sevmiştim. Belki dedim ki belki bir
Tamam, Caner'le
İstemiyorsan gidecek.
şeyler değişir demiştim.
Caner'i alabilir misiniz?
gideceğiz zaten.
Almayacağız. Ya siz bizi yönetemezsiniz.
Vallahi benim nişanlımı benim yanımdan kimse kaldıramaz, kusura bakma.
İkide bir bunu söylemeyin. Siz bizi hiçbir zaman yönetemezsiniz. Tamam mı? Dediğim gibi biz şu an sakinliğimizi koruyoruz. Zamanla her şeyi göreceksiniz. Daha siz benim annemi gerçekten tanımıyorsunuz.
Evlensen de boş e, şey hmm, развестись как будет?
Sana bir şey söyleyeyim mi? O ben hayatımda senin kadar yağcı bir insan görmedim ben.
Boş.
Bak ikide bir bunu diyorsun.
Yemin ediyorum sana ya.
Vallahi en sonunda açıklayacağım ha.
Evet, boşanmak.
Bak beni patlatma.
Çok yağcısın.
Ben niye yaptım biliyor musun onu? Siz benim annemi öyle bir umutlandırdınız ki işte böyle ilk başlarda hani...
Ne yaptın? Be sen neden yaptın onu biliyor musun? Ben sana söyleyeyim.
Annemin kalbini kırdınız.
Sen annemle bir oyun içerisine girdin kafede. Biliyor bak bunu önceden tahmin ettiler.
Bilerek yaptım.
Kafede bilerek yaptı. Bizim yanımızda göster.
Evet. Sizinle oynadım.
Bak evet diyor. Bilerek yaptı. Bizim yanımızda gösterdi
Evet.
Yani
Niye çünkü?
kendini.
yalan söyledi.
He?
Niye biliyor musunuz?
Şimdi de burada farklı oynadı.
Ağzınızdan laf almak.
Yani bize oyun kurmuş. Bizim haberimiz yok.
Evet. Neden biliyor musun? Duygularınızla oynadım.
Bize oyun kurmuş.
Neden biliyor musun? Çünkü annemin duygularıyla oynadığınız için. Ya ilk videomu da hatırlar mısınız? Ne dedim? Anneme saygısızlık yapan beni ve hepimizi karşınıza bulur. Ya o kadar çok şey dedim, kafanızdan gidiyor.
Ya sen karşımıza çıksan ne olur, ezilir geçilirsin. Annemi geçemiyoruz biz sadece. Ben bütün sülalemi aldım karşıma.
Arkadaş, bak kardeşim diyemiyorum artık.
Sen kimden bahsediyorsun ya?
Anne! Bak anne! Anne tamam mı? Annem için var ya ben her şey yaparım. Annem çünkü o benim.
Vallahi yanlış anlama, ben de şu an nişanlım için her şeyi yaparım.
Yap, devam et.
Anladın mı? Heh.
Devam et.